Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni yarışımız, yeni videomuz. Sıralamadaki Elizabeth ile daha önce de yarışmıştık. Jordi'yi de tanıyorsunuz. Bu arada oyunun total oyuncu sayısı 38 milyon demiştim. 39 milyon 700 bin içinde biz şu an 244. sıradaydık. 247'yiz şu an. Bakalım bu yarışımız nasıl geçecek. Umarım kıran kırana geçer. Siz de zevk alırsınız. Ama keyifli olacağını düşünüyorum. Önce tekerlekleri hafiften ısıtıyoruz. Isıtma sebebimiz de şundan dolayı araba yolu tutsun diye. Yoksa tutmayabiliyor. Şunları alalım ha. Şunları alalım. Şunları alalım. Şunu da yetişebilirsek aldık. <laughs> Evet, çok hızlı başladı yarış. Çok hızlı başladı. Bakalım nasıl bitecek. Şu anda ilk tura doğru gidiyoruz. Şu anda birinciyiz. Ver yanı oğlum. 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 Evet, 600 metre şu an driftle gidiyoruz ve durmadan 800, 900 ve ooo, büyük puan. Büyük puan. Şu anda ilk tur gerideyiz arkadaşlar. Bakalım birinci onlar mı girecek? Sol taraftaki haritaya bakın. Biz mi gireceğiz? Of. Of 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 of. Onlardan Elizabeth girdi ama ortalık karıştı tabii. <laughs> Hiç zaman kaybetmeden yarışa dönmemiz. Elizabeth. Geldim. Geldim. Geldim bacım, geldim Elizabeth. Geldim. Aldık. Aldık. Tampon. Ah, attı kendini aşağıya. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaçtı. Kurnaz. Şu an birinciyiz abi. Of. Araba o. Arka dingili çarptı araba. Gördünüz mü?
Şu an birinciyiz arkadaşlar. Umarım birinci oluruz. Oo, drift yaparken aldık. Daha yetişemezler. Daha yetişemezler. Fena. Bu yarış fena. Kaçırmayın. İlk tur birinci olamadık. İkinci girdik ama şu anda birinci olacağız artık. Evet. Evet. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Ve birinciyiz arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Şimdi hiç zaman kaybetmeden ikinci yarışımıza gidiyoruz. Şöyle sıralamayı da göstereyim size. Bizden ayrılmayın. Hemen ikinci yarışımıza geçiyoruz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Oo. 5. sıradaki büyük bir ihtimal sıralamada sanırım ya 10. sıradadır 38 milyon içinde ya 13 falandır yani. Ama biz biliyorsunuz en çok birinciliğimiz olduğu için grup birincisi biziz. Biz dünya birinciliğine doğru gidiyoruz. Bakalım bu yarış nasıl olacak? Bizden kat kat üstünde çok tecrübeli bir yarışçı. 32 bin puanda olan. Bakalım o mu yoksa bir Türk olarak biz Türk'ün gücünü ona göstereceğiz mi? Haydi bismillah. Hafiften tekerlekleri ısıtmaya devam. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Fena. Ver fena. Evet, şunları alalım abi. Şunları alalım. Şunları aldık. Şu bir. Gel bakalım Genco. Aşağıya kaçtı. Tabii bizim gibi böyle drift yapıp giden yok. O yüzden artık tanınmaya başladık tabii. Bizim için çılgın Türk diyorlarmış. Formu var bunun. Oo, refüje takıldı be. Köprünün ayağına takıldık. Hiç zaman kaybetmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Aldık. Yarıştan kopmamak için geldim. Geldim. Aldık.
Aldık. Fena. Bu yarışlar çok iyi olmaya başladı. Şundan dolayı tabii üste çıktıkça artık çok iyi yarışçılara denk geliyoruz. Ondan dolayı öyle oluyor. Şu an ilk tur birinci olarak devam ediyoruz. Evet, ilk tur birinci girdik. Oba! Bir uçalım dedim ya hafiften. Bir daha. Oba! Çok güzel. İyi puanlar almak için yapıyoruz bunları. Hem de drift uçma yaptığımız zaman kazanmış oluyoruz nitroyu. Biraz bekleyeyim, gelsinler gençler. Gelsinler, evet. Bu Rus büyük bir ihtimal. Yok, aldım. Of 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 of. Hiç zaman kaybetmeden gaza basmamız lazım. Buradan kaybedersek çok kötü olur. Evet, evet. Geldim. Geldim. Evet arkadaşlar, şu an ikinciyiz. Umarım, inşallah, inşallah diyorum, belki kurtarabiliriz buradan ama belki bir ihtimal. Hadi bismillah. Bakalım. Evet, geldim. Aldık. Ve birinciyiz arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz. Olay olur, olay. Tarih yazmaz. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Şu anda hemen ayrılmadan hemen 3. online yarışımıza gidiyoruz. Bizden ayrılmayın. Görüyorsunuz o 32.000 puanda olanı 18 sıralama daha aşağıya attık. Bizden ayrılmayın, devam ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Sıralama evet neredeyse kafa kafaya. Tony'yi tanıyorsunuz. Lagman'ı da tanıyorsunuz. Matej'i daha önceki videoları izlerseniz bu arkadaşlarla olan online yarışları görebilirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden, bu arada dünya sıralamasında 227. sıradayız. 38 milyon küsur olduk artık. 38 milyon içinde diyorum ben toparlayarak.
Bakalım bu yarışı da alırsak, aynı video içinde biliyorsunuz 3 tane online yarış atıyorum. 3 tane birincilik almış olacağız aynı video içinde. Ben tabi burada ikinci, üçüncü ve dördüncü olduğumda da atıyorum. Sonuçta bir online bir yarış. Haydi bismillah. Tekerlekleri hafiften devam. Isıtmaya devam. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Fena. Ver fena. Ver fena. Ver fena. Başladık. Geldim. Evet. Şimdi onlar yandan geçtiler. Aşağı indiler. Bakalım biz de inebileceğiz mi? Hop indik. Geldik. Geldik ve aldık. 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 Bizde af olmaz. Bizde af olmaz. Şu anda Asfaltta ASPHALT NİTRO Online'da beni artık tanımayan kalmadı arkadaşlar. Sizlerin de desteğiyle bir Türk'ün gücünü onlara gösterdik. Of, of, of. Düz divril atacaktım ama onun yerine bariyerlere girdik. Bakalım buradan çok zor ya. O birinci girer diye tahmin ediyorum. <clears throat> Evet. İlk tur birinci giremedik. Bakalım bu yarışta birincilik alırsak müthiş olacak. Aa, devrilme be. Devrildi be. Tüh, yan yattı araba. Vallahi buradan çok vakit kaybettik ama inşallah yetişebiliriz. İnşallah yetişebiliriz diyeceğim ama zor gözüküyor buradan. Buradan zor gözüküyor ama belli de olmaz. Belli de olmaz. Benim işim belli olmaz. Tecrübeyi konuşturacağız. Bakalım. Tecrübeyi bir ihtimal yakalayabiliriz. Ah, bir tanesi kaza yaptı. Yok, arada çok fark var ya. Çok zor. Belki ikinci olabiliriz. Belki ikinci olabiliriz.
Belki bir ihtimal. Vay, ikinci olduk. Evet. Olsun arkadaşlar. Çok güzel bir yarıştı ama. Bundan da gerçekten kıran kırana çok çekişmeli bir yarış oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Selamlar.